Evet.
Beni çekme.
Ay seni de çekmem lazım.
Hayır.
Hayır sen, hayır sen Melime, ay Melimen nereden çıktı?
Osman Aga'yı çek o zaman.
Mantarı yiyen sensin. Doğan Bey hoş geldin.
Ha sen sesini çek sen de.
Afiyet olsun.
Yüzünü çekme, sesini çek.
Ama olmaz. Paylaşmam lazım. Ben paylaşıyorum çünkü.
Yine paylaş.
Ha, telif hakkı iste.
Sesi olmaz.
Yüzünü çekme.
Boş ver, olmaz.
<laughs>
Evet.
Bak arkadaş, bu mantarı benden başkasına yaparsan mahkemelik olur bu.
Heh, buyurun.
Bu benim özel kendi yemeğim.
Doğan Bey hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Selma Hanım'ın yaptığı mantara buyurun.
Evet diye aynen.
Şimdi tadına bakıyoruz. Bir bakalım.
Beğendiniz yani.
Evet.
Tam istediğiniz gibi acılı olmuş değil mi?
Evet. Anne eli değmiş gibi. Buyurun.
Afiyet bal şeker olsun.
Ama mantarınızı kendiniz getiriyorsunuz. Ben kendim getirdim.
Evet.
Öyle özellikle burada mantar yok.
Evet, mantar yok burada. Ama sipariş verilirse alırız biz mantar.
Evet. Mantarınızı kendiniz alıp geliyorsunuz. Selma Hanım mantarınızı yapıyor. Çok da güzel yapmış.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.